Arkadaşlar, ben Samet. Bugün bir duyuru videosunda karşınızdayım. Arkadaşlar, cumartesi günü video gelmeyecek. Neden derseniz çünkü üst üste video attım. Bir günde 5 video attım, gördünüz. Bugün yok, dün attım bir tane video. Bugün attım bir tane daha video. Sanırım attım mı yüklendi mi bilmiyorum da. Ama arkadaşlar, niye video gelmiyor falan derseniz düğün var. Düğüne gideceğim Eskişehir'e. Eskişehir'de videolarıma devam edebilir miyim bilmiyorum. Kuzenimle beraber çekebilirim açılış videosu. Onun da telefonu varmış. Yeni almış. Beni bekliyor cumartesi gününe kadar. Öyle yani. He arkadaşlar, Twitter hesabımız da oldu. Facebook hesabımız da var. Instagram'ı nasıl okunuyorsa o da var. Twitch'imiz de hazır. Canlı yayınlar da yapacağız. Böyle arkadaşlar. Başka bir dediğim, ha, GTA 5 <coughs> kusura bakmayın, az biraz. GTA 5 çekeceğim. FIFA 2004, Legends of Legends, şu üçünü göstereyim şimdi şöyle. GTA 5'i gördünüz. FIFA 2004 demo oynayacağız. Demo neden derseniz anlatacağım. Ve Legends of Legends. Çok lol yani. Şöyle çevireyim. Yani böyle arkadaşlar. Başka bir diyeceğim var mı bilmiyorum ama hangi bazı demişsiniz ki abi hangi program, abi nereden çıktı lan? Şey dedim. Game Rulin'deydi. Arkadaşlar, benim iki kanalım var. Game Rulin. Daha ona iki video attım. Bunda daha var bir 6-7 tane, yani idare ederiz. Ondaki videolar buna da gelecek. Yani kopya gibi olmasın da. Şey ne diyecektim. Bir video yapacağım ben hangi programları kullanıyorum diye. Yani video çekerken onu anlatacağım az sonraki videoda. Görüşmek üzere. Bay bay.